Güzellik tanrıçalarının ve antik insanın renkli hikayelerinin birbirine karıştığı Papaz Koyu coğrafyası, Antik Roma'da kralların ve imparatoriçelerin rüyalarını süslüyordu. Günümüzde papaz iskelesi olan Papaz Koyu, Kumluca ilçesinin Mavikent Mahallesi Karaöz mevkiinde çeşmesi ve masaları olan büyük bir piknik ve kamp alanıdır. Burada ağaçların altında keyifli bir kamp kapsamında yoga ve meditasyon ile yorgun beden terapi olur. Papaz Koyu aynı zamanda dünyanın en iyi 10 yürüyüş rotasından biri olan Likya Yolu yürüyüş güzergahı üstünde bulunuyor. Antalya Kumluca ilçesi sahil bandında bulunan en güzel koy unvanını taşır. Kumluca Belediyesi, piknik alanı ve sahil olarak kullanılması amacıyla bazı düzenlemeler yapmış. Tuvalet ve duş dahil, mesire alanı mantığında piknik masaları bulunuyor. Kamp yapmaya uygundur. Hafta sonları kalabalık olduğu için hafta içi tercih edilmelidir. Denizi sakin, dalga geç saatlerde başlıyor. Antalya'ya 100 kilometre uzaklıktaki saklı dinlenme ve rahatlama noktası Papaz Koyu, sakinliği ve doğal güzellikleriyle göz kamaştıran bir kaçış noktasıdır. Farklı aktivite seçenekleri sunmasıyla öne çıkan ve Likya Yolu güzergahında bulunan koy, yerli halkın ve ziyaretçilerin sıkça tercih ettiği bir destinasyondur. Burası doğal güzellik ve aktiviteler ortamıdır. Koyun sakin ve berrak denizi, kızılçam ağaçlarıyla çevrili doğası ve eşsiz atmosferi, ziyaretçilere görsel ve ruhsal bir şölen sunarken, Papaz Koyu, doğayla iç içe birkaç gün geçirmek isteyenler için ideal bir tercihtir. Yürüyüş, kamp, piknik, deniz keyfi ve olta balıkçılığı gibi çeşitli aktiviteler yapılabilir. Koy, Kumluca'ya 19 kilometre uzaklıkta olup, ulaşım oldukça kolaydır. Çevrede konaklama seçenekleri bulunmakla birlikte, günübirlik ziyaretler için de idealdir. Özel araçla veya toplu taşıma ile koya kolayca ulaşılabilir. Papaz Koyu'nu keşfedin, doğa ananın yaratıcı gücüne tanık olun. Antalya'nın saklı doğa ekosistemi Papaz Koyu, doğal güzellikleri ve ferahlık veren atmosferiyle ziyaretçilerini büyüler. Burada, şehrin karmaşasından uzaklaşarak doğanın tadını çıkarabilir ve unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Papaz Koyu, doğal güzellikleri ve sessizlik sunan atmosferinde anlık ışık değişimiyle renkler yeniden yaratılır. Mavi ve yeşilin sınırsız tonları gözlere hitap ederken, doğanın büyüleyici ortamını sunar.
Akdeniz'in turkuaz sularıyla buluşan koy, yemyeşil çam ağaçlarıyla, çevrili plajlarıyla buraya gelenler için eşsiz bir deneyim ortamıdır. Papaz Koyu, temiz ve berrak deniziyle deniz sporları tutkunlarının ilgisini çekerken, kumsalında güneşlenip dinlenmek isteyen ziyaretçiler için de ideal bütünleşme ortamıdır. Papaz Koyu, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle antik geçmişin izlerini yansıtırken, Perge'nin kurucusu güzel kadın Plancia Magna, buraya gelip yüzüyor, dinleniyor ve yorgunluk atıyordu. Antik Likya yolunun üzerinde bulunan koy, yakın çevresindeki antik kalıntılarla tarih severleri cezbeder. Papaz Koyu, Antalya'nın güzelliklerini keşfetmek isteyenler için güzel ve rahatlatıcı bir kaçış noktasıdır. Doğal güzellikleri, temiz plajları, tarihi dokusu ve sakin atmosferiyle ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunar. Tatil planlarınızda Papaz Koyu'nu görmek düşünüyorsanız, kendinizi doğanın kollarına bırakarak keyifli bir tatil geçirebilirsiniz. Roma'nın genç ve güzel imparatoriçeleri Julia Agrippina, Genç Agrippina, Claudia Octavia, Poppaea Sabina Papaz Koyu'nda bir kaçış yapmak için binlerce kilometre yol kat etmişler. Antalya'da denizin melodiye dönüştü bir koyun sularında kaybolmak istemişler. Denizin sessizliğinde çamların gölgesinde imparator kocalarının baskılarından uzak aşklar yaşamışlar. Papaz Koyu'nda hiçbir ücret ödemeden çadır kampı yapmak olanaklıdır. Bölgeye gelirken kendi hazırlığınızı yapmanızda yarar var. Papaz Koyu'nda ateş yakılabilecek yerden yüksek mangal alanlarında istenirse, akşam vaktini keyifli yapacak bir kamp ateşi yakılabilir ya da mangal keyfi yapılabilir. Burada, kamp alanında yüksek ve geniş dallı çam ağaçları mevcut. Dolayısıyla Papaz Koyu'nda konaklarken, serinlemek için gölgelik birçok alan bulunur. Papaz Koyu, Roma'nın kıskanç, genç ve güzel imparatoriçeleri Annia Galeria Faustina Minor, Pompeia Plotina, Julia Cornelia Paula ve Julia Cornelia Salonina'nın tam da aradıkları yer olmuştur. Bu imparatoriçeler, Roma'nın gücünü ve imparator kocalarını temsil ederken, Papaz Koyu'nda özgürlüğün tadını çıkartırken, bölgede yakışıklı, genç ve kas kuvveti yerinde olan erkek avına çıkmışlar. Papaz Koyu kamp kapsamında, Likya yolu üzerinde trekking yapmak ve anlık birçok doğa olaylarının çekimleri yapılabilir. Yaz tatilinin keyfini çıkarmak için de, denizde özgürce yüzmek ya da su altı güzelliklerini keşfetmek için dalış yapmak olanaklıdır. Papaz Koyu'na gelmeden önce sinyal gücünün bazı noktalarda zayıf olacağını bilerek, güvenlik açısından bir konum bildiriminde bulunmak kurtarıcı çözüm olabilir.
Farklı yüzyıllarda yaşayan Valeria Messalina, Julia Vipsania yaşlı Agrippina, Livia Drusilla da Papaz Koyu'nun büyülü güzelliklerinin fısıltılarının heyecanına kendilerini kaptırmışlar ve Romalı imparatoriçe kadınları taşıyan arabaların boyunduruğuna bağlı hayvanları süren köle erkekler, Likya yolunun eski izlerini takip ederek bu dingin ve ferahlık yaratan saklı doğa köşesine gelmişler. İmparatoriçelerini burada yüzdürmüşler, masaj ve yoga yaptırmışlar. Roma'nın kaprisli ve baştan çıkarıcı imparatoriçeleri burada doğanın büyüsüne kapılmışlar ve özlerini okşatırken sakinlik yuvası Papaz plajında demlenmişler. Karaöz mevkiindeki Papaz Koyu, doğanın saklı sırlarını içinde saklayan eşsiz destansı güzelliktedir. Romalı genç kadınlar, buraya boşuna aşk yaşamaya gelmemişler elbet. Çünkü burada doğanın baştan çıkarıcı doğal parfümleri, yöreye özgü kelebekler tarafından sezdirilmeden koku sever burunlara taşınır. Buradan elde edilen parfümler, Pompeyli kadınları en güzel kokulara büründürürken, erkekleri de baştan çıkaran temel güzellik ve aşk malzemesiydi. Papaz Koyu'nda doğanın kucağında uyanış var. Orman İşletmesi ve Kumluca Belediyesi'nin el birliğiyle düzenlediği Papaz Koyu, doğanın içinde temiz havası ile hücrelere bol oksijen veriyor. Asfaltın ardında açılan geniş kucak, doğanın gerçek teması ile misafirlerine iç açıcı ferahlık ve dinginlik vaat ediyor. Karaöz'ün büyüsü, Papaz Koyu'nun devamıdır. Karaöz sahilinden Mavi Kent'e kadar uzanan asfalt yolda her adım, Likya yolunun binlerce yıllık hikayesini barındırırken, Antik Roma'nın perge yönetenlerini ağırlıyordu. Masalarda, masmavi bir gökyüzü altında unutulmaz anılar biriktirmek için davetkar bir panoramanın seyrine doyum olmaz. Ormanın şarkısı ve denizin dansı Papaz Koyu'nda yaşanır. Orman sahile kadar uzanırken, Papaz Koyu kayalık sahiliyle, adeta denizle dans edercesine, olta balıkçılarını davet ediyor. Burada gökyüzünden sakinlik, ferahlık ve dinginlik damlıyor. Antik Roma'nın elit kadınlarını Papaz Koyu'na çeken şey, koyun sakin ve berrak denizi, kızılçam ağaçlarıyla çevrili doğası ve eşsiz şifalı atmosferidir. Güneşli ve bulutlu günlerde sınırsız anlık görsel ve ruhsal bir şölen sunarken, Papaz Koyu doğayla iç içe birkaç gün geçirmek isteyen Roma'nın güçlü ve özgür kadınları için tercih olmuş. Yürüyüş, kamp, deniz keyfi ve balıkçılık antik yaşamlarında sınırsız fırsatlar sunmuş.
Antik Roma'nın karakterindeki sonsuz cinsel serbestlik Papaz Koyu ve çevresine taşınmış, öyle ki bazı imparatoriçe kadınlar, bölgede yaşayan güçlü kuvvetli erkekleri aşk makinesi gibi kullandıktan sonra öldürmüşler. Çünkü Romalıların cinselliği Hristiyanlığın yükselişinden beri baskı görmedi. Popüler hayal gücünde ve kültüründe küfür ile cinsel serbestlik aynı anlama gelmeye devam etti. Elbette her şeyiyle mükemmel bir yer olan Papaz Koyu, Antik Romalı insan için çok değerli ve gözlerinden bile sakınılırken, buraya gelen yerel ve Arap piknikçiler çevreyi kirletiyorlar. Kumluca Belediyesi her gün temizlik yapıyorsa da, kültürsüz Arapların doğayı hoyratça kullanmalarının karşılığı, 3000 yıllık Antik Roma kanunlarında ölüm cezasıdır. Gündüz, Papaz Koyu'nun doğal güzelliklerini sergilerken, deniz gizemli bir melodiyle kıyıya vuruyor. Kumluca'nın kucağında, Mavi kentin masmavi sularında kaybolmuş rüyaların peşinde koşmak isteyenler, Papaz Koyu kapılarını aralarken, Antik Roma'nın güzel kadın elitlerinden Domitia Longina ve Bruttia Crispina'nın burayı kendilerine güzellik yurdu yaptıklarını biliyorlar mıydı?